O zaman lütfen size aldığım bu kolyeyi kabul edin.
Peki kimin bunlar? Başımı ağrıtmazsınız değil mi?
Yok abi ya. Rahmetli annemle babamın ihtiyaç oldu da.
Peki kızım.
Doruk.
Eğer bir gün ölürsem bu kolyeye bakıp beni hatırlayın.
Hayır olamaz. Ben de yaşayamam o zaman. Siz ölürseniz nefes bile alamam. Kıyarım canıma. Sizi